Bizim Türkiye içinde çok severek takip ettiğimiz, aslında hepimizin çok yakından takip ettiği bir firmaya gideceğiz. Başarsoft'a gideceğiz efendim. Başarsoft'u neden takip ediyormuşuz ki biz acaba? Sorusunun cevabını hemen şimdi bulacaksınız. Hattımızda Başarsoft'un CEO'su ve Yazılım Sanayicileri Derneği Başkan Vekili var. Hemen kendisine merhaba diyelim. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Sesim geliyor mu acaba?
Evet, merhabalar. Duyuyorum Serhat Beyciğim. Selam. Ben sizi duyuyorum.
Ha, merhabalar efendim, merhabalar. Bir ufak bir aksaklık oldu.
Merhabalar.
Efendim, hemen sizi tanıyarak başlayalım.
Evet, Alim KÜÇÜKPEHLİVAN ben. Başarsoft kurucu ortaklarından. Yazılım Sanayicileri Derneği'nde de başkan yardımcılığı yapıyorum. Başarsoft'u iyi anlattınız. Sağ olun. Bugün sizle de neden Başarsoft'u takip ediyoruzu da konuşuruz. Evet, herkesin kullandığı haritaları üretiyoruz.
Evet. Yani ne zaman telefonumuzu açsak biz sanıyoruz ki o Google bizi harita sayesinde bir yerden bir yere götürüyor. Yok Apple, yok bilmem ne filan falan bizi bir yerden bir yere götürüyor. Ne kadar güzel firmalar bunlar diyoruz ama Başarsoft olmasa herhalde ortada kalırız değil mi efendim?
Evet, yerel firmalardan içerikleri alarak bu hizmeti size sunuyor bu tür global firmalar. Bunu da arka planda düzenli olarak güncelleyen, sahada bütün sokaklara giren ekiplerimiz var ve milyonlarca bilgiyi düzenli bir şekilde bu firmalara ulaştıran bir altyapımız var.
Yani tabii bizim sokakta trafik tersine döndü. Nasıl anladı Google bunu derken <laughs> aslında orada sizin her gün Türkiye'nin içindeki her sokağı kurcalayan elemanlarınız sayesinde oluyor bu diye düşünüyorum.
O da var, bir de yapay zeka da var artık. Şimdi bu tür yazılımlar bizim hareketlerimizden o yolun yönüyle ilgili çıkarımlarda bulunuyorlar. Fakat Türkiye'de çok güvenmeyin derim Serhat Bey, çünkü biz ters yönden çok gireriz. Eğer kurallara çok uyan biriyseniz <laughs> bazen şaşırabilirsiniz.
<laughs> Yapay zekanın çaresiz kaldığı alanlar bunlar diyelim. <laughs> Orayı hızlıca geçelim efendim.
Evet, evet.
Şimdi Başarsoft'u hani biz bu yönleriyle tanıyoruz. Bana garip, enteresan gelen şey oldu. Geçtiğimiz günlerde bir basın bülteni geçtiniz siz. Dediniz ki biz artık kripto varlıklar tarafında da varız. Ben buna çok şaşırdım. Çünkü siz hiç girdiğiniz alanda ikinci olmadınız şimdiye kadar. Ve kriptoda hani dünyada böyle farklı bir yerlere doğru çok hızlı evrilen bir konu. Siz BitTurk'ün %10'unu satın aldınız ve bu piyasaya doğru bence ilk adımınızı attınız. Ne oluyor efendim orada? Bir sorayım bunu size.
Evet, güzel bir tespit doğrusu. Biz çok bilerek çalışıyoruz. Başarsoft 25. yılına giriyor bu önümüzdeki yıl. Artık çok oturan bir altyapımız var. İşler belli sistemlerle yürüyor. Biz yeni nesil gelişen teknolojilerin içerisinde de en öne çıkan konu olarak blok zinciri gördük. Ve kripto paralar da blok zincirin önemli vitrin malzemelerinden biri. Bizim tabii harita olarak baktığımızda çok farklı gibi görünse de aslında bu metaverse dediğimiz sanal bir gezegen, yani internet ortamındaki gezegenin de bir harita ihtiyacı da var.
Evet.
Ayrıca her teknolojinin, her yazılım teknolojisinin bir blok zincir ile deregülasyona doğru giden, merkezi olmayan kontrollerden daha genel evrensel kontrollere dönen bir altyapıyı da kullanma ihtiyacı var. Dolayısıyla hem Başarsoft'a yeni bir boyut katmak hem de kripto para ve blok zincir dünyasından da uzak kalmamak adına böyle bir girişimi yaptık ve BitTurk markasıyla da pazara biraz da güven vermek istedik. Çünkü kripto paralarda biliyorsunuz bu aralar çok uçan kaçan firmalar oluyor. Biz de BitTürk'le oluşan bu işbirliğiyle de pazara daha güçlü bir mesaj verelim ve biz de bu yazılımları sadece Türkiye'de değil dünyada da satalım istiyoruz. Çünkü BitTürk'ün arkasında ciddi anlamda bir blok zincir ve kripto teknolojisi var. Bunu bir şekilde dünyaya da götüren tarafta Başarsoft olacak, bizler olacağız.
Peki biraz hani böyle şey vardır ya, hani bir şarkı yazar bir şarkıcı. Ya biraz mırıldanır mısınız biraz nasıl bir şarkıymış biz bunu dinleyelim derler hani. Şimdi sizin böyle kripto ile ilgili kafanızda bir şeyler var. Biraz onları böyle birkaç kelimeyle sizden almaya çalışsak efendim.
Şöyle söyleyeyim, bazı devrimlerin geldiğini göremeyiz.
Evet.
Bazılarını da gördüğümüz halde anlamlandıramayız.
Evet, çok güzel.
Şimdi bu gelen hakikaten merkezi ve itibari paranın devri artık bitiyor. Hele Türkiye'de son yaşadığımız çalkantılarla bunun bir şekilde artık dönüşeceğini, kapitalist sistemin kendi hatalarını arındırmak adına yaptığı egzersizlerden biri olduğunu, kripto paraların hangisi kalır, hangisi devam eder bilemem ama kripto paraların gelecekte ciddi bir finansal metot olarak hayatımızda olacağını artık anlamamız lazım. Biz en azından böyle düşünüyoruz. Ben en azından böyle düşünüyorum. Dolayısıyla herkese de dikkat çekmek açısından bu fırsatta değerlendirmiş olalım. Ciddi bir devrim var. İster fark edin, ister fark etmeyin. Üzerimizden geçecek.
Peki, şimdi siz BitTurk'ün %10 hissesini aldınız. Neden BitTurk bu konuda?
Evet.
Onu da bize söyleyebilir misiniz efendim? Ya bu arada hani %10 hissesi dediğimiz 2 milyon dolarlık bir hisse ve BitTurk böylece 20 milyon dolarlık bir şirket oldu.
Tabii.
Bunu da özellikle vurgulamak istedim.
Evet. Şimdi paranın bir miktarı işletme sermayesi olarak içeri girdi. Bir miktarı ortaklara gitti ve bu sayede BitTurk'te bir seviye yukarı çıkmış oldu.
Muhakkak.
Neden BitTurk? Kurucuları bizim gibi, yani Başarsoft'un kurucuları 3 mühendisti. Burada da kurucular 2 genç mühendis. Bizden daha gençler. Biraz da Başarsoft'un gençliğini gördüğümüzde söylemek mümkün.
Çok güzel.
İyi bir ekip, sağlam bir ekip. Yazılım kalitesinde ve hızda sektördeki diğer rakiplerine hakikaten fark atacak seviyedeler. Daha düşük maliyetlerle daha fazla hacmi döndürüyoruz. Malum biliyorsunuz yeni nesil işler bulut üzerinde çalışıyor ve bulut siz çok ciddi bir hacimde iş yaptığınız zaman size kullandığınız kadar fatura çıkarıyor.
Evet.
Siz diyelim ki 10 ton odunu keseceksiniz ve 2 ton mazot yakmak mı istersiniz yoksa 200 kilo mazot mu yakmak istersiniz? BitTurk 10 ton odunu 200 kilo mazotla doğrayabilen bir makineye sahip.
Yani.
Bir rakiplerimizin 2 ton yaktığını iddia ediyoruz. O yüzden BitTurk.
Ya bir de tabii şöyle bir şey var. Ben mesela şey olacak olsam, bir girişime yatırım yapmak isteyecek olsam bunu sizinki gibi bir firmaya sorar da yaparım. Neden? Çünkü siz oradan sıfırdan dünyanın en önemli markalarından bir tanesine doğru dönüşme yolunda neler yapılacağını gördünüz. Bunu da bizzat yaşadınız, hatta yaptınız. Şimdi bence hangi firma alınır dediği zaman sizin bakış açınız çok önemli.
Evet doğru. Biraz inceleyip sıkı dokuyacağımız kesinlikle doğru. Yaptığımız kriterler de bizim geçmişimizle birlikte daha rafine bir kriter setimizin olduğunu söyleyebiliriz.
Evet ya. Yani ben çok büyük merakla bekliyorum sizin ortaya çıkartacağınız ürünleri efendim. Ve bunlar çıkar çıkmaz da tekrar bu mikrofonlarda sizinle konuşalım isterim.
Severek hazırlıklarımız devam ediyor.
Tamam efendim. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için şimdiden.
Görüşmek üzere.
Saygılar sunuyorum efendim.